Yetmedi, aldılar bir rulo kağıdı buradan bakanımıza kadar atarak bakanları tırnak içerisinde A K P sattı dediler. Bir defa kuralı söyleyeyim, özelleştirme bir haktır. Her hükümet yeri geldiğinde bu adım atar. Ancak elime bir liste aldım. İpragaz'ı AK Parti mi sattı? Türk Traktörü AK Parti mi sattı? Gaziantep, İskenderun, Trabzon, Ladik bütün illerdeki çimento fabrikalarını AK Parti mi sattı? Şeker Bankı AK Parti mi sattı? Aynı şekilde Sivas Yem Fabrikası, Bandırma Yem Fabrikası, Kars Yem Fabrikası başlıyorum. otuza yakın yem fabrikasını AK Parti mi sattı? Sümer Holding'in çok farklı alanlardaki yatırımlarını AK Parti mi sattı? A G'yi AK Parti mi sattı? Çanakkale Seramiği, Pancar Motoru AK Parti mi sattı? Ankara Et Kombinesi, Afyon Et Kombinesi diye başlayan otuza yakın ildeki kombineleri AK Parti mi sattı? Bunları C H P'nin içerisinde olduğu koalisyon sattığını herkes biliyor. Diyorum ki C H P'nin satmış olduğu bu kitleri buradan dünkü gibi ruloyla atsak yediğiniz hamburgerciye kadar rulo olur.